Merhabalar. Personel tanımlamaları nasıl yapılır? Bunu göreceğiz. Sol taraftaki menüden finans yönetimi alanını açıyorum. Personele tıklıyorum. Tanımlamalara basıyorum ve personel bilgilerine giriyorum. Şimdi burada yine otomatik bir kod atadım. Personelimin adını buraya giriyorum. Personelimin bağlı olduğu şubeyi buradan seçiyorum. Örneğin merkez şubesinde çalışacak bu personel. Personelimin adres bilgilerini burada dolduruyorum. Personelimin telefon bilgilerini şöyle bir rakam sallayayım. E, cinsiyetini, medeni halini, tahsilini buralarda dolduruyorum. Mesleği, görevi ve bölümü aslında diğer alanlarda tanımlanacak şeyler. E, daha önce örnek olarak tanımlandığı için şu an burada geliyor tanımlananlar. Tanımlanmış e, meslek ve bölüm üzerinden e, burada direkt seçerek ilerleyebilirsiniz. Ama e, şu an aldığınız personelin mesleği veya görevi sisteminizde tanımlı değilse birazdan nasıl tanımlanacağını da göstereceğim. Buralarda zaten boş olacak. Yani buraları boş geçeceksiniz. Şimdilik bu şekilde kalabilir. E, meslek ve bölüm tanımı yaptığımızda tekrar buraya döneriz. Evet, alt tarafta puantaj diye bir alan görüyoruz. Sağ taraftaki üç noktaya tıkladığımızda daha önceden tanımlamış olduğumuz e, puantaj listeleri açılıyor şu anda. Ama dediğim gibi biz birazdan tekrar tanımlayacağız buraya puantaj listesi. E, buradan puantaj listesini seçebiliyorsunuz. Sıra numarasını girebiliyorsunuz. Yine grup var, e, biraz sonra tanımlayabileceğimiz. Örnek olarak göstereyim. İşte saha grubu mu, Ar-Ge grubu mu, destek grubu mu olacak personeliniz. Bunu buradan tanımlayabiliyorsunuz. Sıradaki alana geçelim. Kimlik bilgileri. Personelinize ait kimlik bilgilerinin bütün detaylarını buradan tanımlayabilirsiniz. Doğum tarihini de örnek olarak ben bir değiştireyim. Veriliş tarihi, ili, ilçesi, baba adı, ana adı, dini bilgileri gibi detay kimlik bilgilerini buradan tanımlayabiliyorsunuz. Sıradaki alan iş yeri bilgileri. İşe giriş tarihini burada tanımlayalım. İşten çıkış tarihini eğer e, müessesenizden ayrılmış bir personelse yine buradan tanımlayıp saklayabiliyorsunuz. Sigorta sicil numarası, aylık ücretini örneğin buradan tanımlayalım. Aktif bir çalışansa e, aktif olarak kalacak zaten durumu. Ama işte e, işten çıkış tarihini girdiniz örneğin. Demek ki bu artık pasif bir çalışan. Bunu pasif olarak çevirdiğinizde arama listenizde e, aktif alanda görünmüyor olacak. Şimdilik ben aktif olarak bırakıyorum.
Buradaki detay alanları da doldurmak istediğiniz gibi doldurabilirsiniz. Muhasebe e, hesap kodunu entegre edebilirsiniz. Sıradaki alan giriş çıkış bilgileri. <clears throat> E, birazdan detayları doldurduktan sonra buraya yansıyacak olan e, tablolar aslında bu. E, hak ediş ödeme bilgileri, izin bilgileri, stok grup prim yüzdeleri gibi alanları detayları doldurduktan sonra göreceğiz. Şimdilik ben genel tanımlamalarını yaptım personelimin. Kaydet dediğimde bu personeli artık ben e, programıma kaydetmiş olacağım. Kaydet dedim ve şu an kaydoldu. Ara dediğimde aşağıdan bu personeli bul diyeceğim ve birazdan burada göreceğim. Bul dedim ve Ali geldi buraya. Şurada aşçı yazmasının sebebi dediğim gibi burada daha önce tanımlanmış alanlar geliyor otomatik olarak. Onları istediğimiz gibi değiştireceğiz birazdan. <clears throat> Ali'yi tanımladık. Ee, geçelim puantaj ön değer tanımlarına. Yine burada benden otomatik bir kod atamamı istiyor. Puantaj şablonu oluşturacağız. Ee, örneğin part time yazıyorum yine. Part time iki olsun mesela. Ee, çalışılan süreyi, saati yazıyoruz. Örneğin beş saat çalışıyorlar. İşte beş saate aldıkları ücret bin beş yüz gibi. Mesai bilgilerini, avans bilgilerini ve devamsızlık bilgilerini part-time puan şablonu olarak buradan belirleyebiliyoruz. Sol tarafta kaydet butonuna bastığım zaman bunu kaydetti. Yine ara butonundan bul dememe gerek kalmadan direkt çıktı zaten part-time iki diye. Evet, geldik meslek tanımlarına. Buradan meslek tanımlaması yapabiliyoruz. Yine otomatik kod atadım. Örneğin ben bir restoran sahibi olabilirim. Veya ben bir kırtasiye sahibi olabilirim. Veya ben bir kuaför sahibi olarak bu programı kullanıyor olabilirim. İstediğim mesleği buradan tanımlıyorum. Ne olabilir? Ee, yine bilindik bir örnek olarak garson yazıyorum. <clears throat> Garsonu buradan tanımlayabiliyoruz. Sol alttan kaydet butonuna bastığımda garson da kaydoldu. Yine aşağıdaki ara butonuna basarak buradan görebilirim. Bu arada daha önce e, birkaç kez deneme yapıldığı için şu an benim çalıştığım firmada, yani e, program üzerinde e, diğer meslek tanımlamaları da geliyor. Örneğin ben bunları silmek istedim. Siz de mesela yanlışlıkla iki kez girdiniz, üç kez girdiniz. Tıklıyorum yazılımcı içerisine. Sil tuşuna bastığım zaman bunu silmiş olacak. Bir tane daha sileyim.
Garsonu şunu biz az önce tanımladık mesela. Bir tane daha garson varmış. Bunu fazlalık olmasın diye silelim. Bu şekilde silerek de düzenleyebiliyoruz. Evet, geçelim bölüm tanımlarına. Bölüm tanımlarında yine otomatik bir kod atadım. Örnek olarak yine bir restoran üzerinden gidersek mutfak bölümü olabilir. Mutfak bölümünü kaydet butonu ile tekrar kaydettim. Ara butonu ile yine buradan görebilirim. Geçelim görev tanımlarına. Yine otomatik olarak bir kod atadım. <clears throat> Görev tanımından örneğin kasa yazdım. Yani kasada duracak. Kasa elemanı gibi. Sol taraftan yine alttan kaydettim. Ara butonuna bastığımda yine burada görebilirim. Evet, sırada grup tanımları var. Grup tanımlarından daha önce tanımladığınız gruplardan birini seçmek istiyorsanız şuradan bul butonuna basıyorsunuz ve tanımladığınız gruplar geliyor. Yeni bir grup tanımlamak istiyorsanız ekle diyorsunuz. Sağ taraftan bul butonu ile tekrar otomatik bir kod atıyorsunuz. Buraya tanımlamak istediğimiz grubu giriyoruz. Örneğin bu da destek grubu olsun. Çalışma süresi de beş saat olsun. Kaydet dediğimde bu grubu da kaydetmiş oluyorum. Bakın buraya da geldim. Sırada çalışma süre tanımları var. Yine tanımlamış olduğunuz, e, süre tanımlamalarını görmek istiyorsanız bul butonu ile buradan bakabiliyorsunuz. Yeni bir tanımlama yapmak istiyorsak ekle dedik. Bul butonu ile otomatik bir kod atadık. Buraya adı kısmına ben Ali yazdım. Ali'nin gün dönüm saati istediğim saat belirleyebiliyorum. on iki dedim. Vardiya başlama saati yirmi üç dedim. Erken başlama saati on bir olsun. Geç kalma toleransı tanıyabiliyoruz. Örneğin on beş dakika kadar geç kalabilir gibi. Bu tanımlamaları da buradan yapıyoruz ve kaydet butonu ile kaydediyoruz. Yine buraya geliyor. Grup çalışma planı oluşturabilirsiniz. Nasıl? Tanımladığımız gruplar vardı az önce. Ar Ge, saha, mesela destek grubunu tanımladık. Destek grubu için bir grup çalışma planı oluşturuyoruz. Pazartesi günleri resmi tatil mesela ya da, e, hafta tatili salı günü, e, destek grubunun. Veya buralara başka tanımlamalar yapabiliyorsunuz. Çarşamba günleri destek grubu işte sahada olacak veya destek grubunun yarısı sahada olacak gibi istediğiniz şekilde tanımlamalar yapıp kaydedebiliyorsunuz.
Personel izin tanımlarına geçelim. Son olarak. Yine e, varsa personelleriniz arasında izin tanımlaması yaptığınız bul butonu ile buradan daha önce yapılmış olan e, tanımlamaları görüyorsunuz. Ekle butonu ile tekrar buradan personelimi seçiyorum. Ali'yi seçtim. Ali'nin e, izine başlama tarihim on altısı, izninin bitiş tarihi on sekiz. Buraya da izin alma sebebini yazarak kaydediyorum. Geriye döndüğümde Ali'yi burada görüyorsunuz. Bu arada bu kolonları şöyle tutup silebiliyorsunuz veya buradan sağ tık yaptığımda sütun seçimi diyorum ve açıklama alanını buraya yine getirebiliyorum. Personel tanımlamaları bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler.